Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yeni başlayanlar için kolay ve hızlı hediye fikirleri olarak değerlendirebileceğiniz dikdörtgen parçadan oluşan tavuk anahtarlık yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım tavuk anahtarlık deseninde 5 katlı orta kalınlıkta %50 koton, %50 akrilik ipler kullanacağız. Tığ numarası olarak ise 2.20 mm ile anahtarlıkları öreceğiz. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olarak videomu beğendiyseniz haydi vakit kaybetmeden anahtarlığın yapılışına başlayalım. Anahtarlığın yapılışına ilk düğümü attıktan sonra 15 zincir yaparak başlayalım. Yapmış olduğumuz 15 zincirin uzunluğu yaklaşık 5 santimetre. Şu şekilde inç olarak gösterecek olursak da 2 inç uzunluğunda arkadaşlar. 15 zinciri yaptıktan sonra ikinci zincirden başlayarak yan yana 14 tane sık iğne yapalım. Bir zincir, deseni çevirelim. İlk sık iğneden başlayarak sıra sonuna kadar toplam 14 tane sık iğne yapalım. Bir zincir, deseni çevirelim ve ikinci sıradaki işlemleri tekrar edelim. İlk sık iğnenin tepesinden başlayarak yan yana 14 tane sık iğne yapalım. Ve bu şekilde deseni yukarıya doğru yükseltmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Toplam 30 sıra olana kadar örmeye devam edelim. Toplam 30 sıra ördüm ve dikdörtgen bir parça elde etmiş olduk arkadaşlar. Yapmış olduğumuz bu dikdörtgen parçanın uzunluğu 11 santimetre. Ve 30. sıranın sonuna geldiğimiz zaman bir zincir yapalım. Tavukları dikecek kadar ip bıraktıktan sonra ipi keselim ve burada düğüm yaparak iğneye takalım. Yapmış olduğumuz bu dikdörtgen parçayı ikiye katlayalım. Karşılıklı ilmekleri kullanarak dikme işlemini gerçekleştirelim.
Bu şekilde sıra sonuna kadar dikeceğiz arkadaşlar. Üstte kalan noktayı da birleştirelim. Sadece bir alan açıkta kalması gerekiyor. Her iki alanı da L biçimi şeklinde diktik ve bir alan boşta kaldı. Şimdi buradaki ipi ilmeklerin arasından aşağıya doğru taşıyalım. İp ve iğnemiz burada bekler iken sarı ve kırmızı renk ile ya da istediğiniz renkleri kullanarak tavukların gaga ve ibik bölümlerini yapacağız arkadaşlar. Burada diktiğimiz her iki alanı kullanacağız. Buradan başlayacağız ve buraya tekrar yapmaya devam edeceğiz. 1, 2, 3. ilmeğin içerisine ipi sabitleyebilirsiniz köşeden itibaren. 3 zincir. Aynı ilmeğin içerisine 2 tane ikili trabzan yapalım. 2 zincir. Aynı ilmeğin içerisine kayma dikişi.
2 zincir. Sonraki ilmeğin içerisine 2 ikili trabzan, 2 zincir kayma dikişi yapalım. 2 zincir. Köşedeki son ilmeğin tepesine de aynı işlemi tekrar edelim. Bir zincir yaparak ipi keselim. Kırmızı renk ile devam edelim. Hemen sonra gelen diğer yöndeki sık iğnenin tepesinden ipi sabitleyelim. 2 zincir. Aynı ilmeğin içerisine 2 tane yarım trabzan yapalım. İlk ilmeğin tepesinden popcorn yaparak burayı birleştirelim. Ve bir zincir yaptıktan sonra ipi keselim. Tekrar sarı renk ile devam edelim. Hemen sonra gelen sık iğnenin tepesinden ipi sabitleyelim. 3 zincir. Aynı ilmeğin tepesine 2 tane ikili trabzan, 3 zincir ve kayma dikişi yapalım.
Bir zincir yaptıktan sonra ipi keselim ve tüm ipleri arka taraftaki ilmeklerin arasından gizleyebildiğimiz kadar gizleme işlemlerini yapalım. İpleri de temizledikten sonra buradaki alandan elyaf dolgusunu yapalım. Buradaki alanı bakın şu şekilde gaga kısmına gelecek vaziyette ikiye katlayalım. Yani böyle bir görüntü elde etmemiz gerekiyor ve bu alanı da dikelim. Evet, yaptığımız dikdörtgen parçaya <clears throat> tam olarak tavuk görüntüsünü vermiş olduk arkadaşlar. Şimdi bu ipi hemen yukarıdaki ibik noktasına taşıyarak anahtarlık klipsini takabilirsiniz. Son aşama olarak hemen gaganın alt noktasına siyah, inci, boncuk ya da bu şekilde amigurumi oynar gözler takabilirsiniz arkadaşlar.
Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşarak düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.